Bu videoya denk gelen sevgili dost, bu videoyu görünce benim hakkımda ne hissediyorsun? Ne görüyorsun? Kiminiz ah zavallı, saçı dökülmüş, kesin tedavi görüyor diyor, acıma hissiyatı duyuyor. Kimisi çok neşeli bir kadın, cıvıl cıvıl diyor, içim açılıyor diyor. Kimisi kızgın belki de, niye başı açık geziyor, örtünse daha iyi değil miydi diyor. Ne bileyim, herkesin kendine göre benim hakkımda bir fikri, bir düşüncesi, kalbinden geçen bir şeyi mutlaka ama mutlaka oluyor. Size sadece şunu söylemek istiyorum. Sizin yüreğinizden geçen, sizin kafanızdan geçen veya sizin fikriniz olan şey size ait, bana ait bir şey değil. Mevlana'nın dediği gibi, baktığın ben, gördüğün sensin. Bir kusur gördüysen kendinde ara.